Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün şiddet görüyorum diyen kızın gerçeği söyleyip söylemediğine bakacağım ve bu fotoğrafın onun sokağının olduğunu söylüyor. Ben bunu Pinterest'ten aratacağım. Gerçekten şiddet görüyor mu? Görmüyor mu? Şimdi Pinterest'e gidiyorum. Bu arama yerinden yapıyoruz. Biraz beklememiz gerek. Allah. Tamam, bastık ve şimdi onun gelir gelmez önüme çıkmak zorunda mıydı? Bulanıklığı bu. Evet, tıpatıp aynısını buldum. Kız yalan söylemiş. Şiddet falan görmüyor. Endişelenmeyin.